Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Freddy bir ve dördüncü geceden devam ediyoruz. Bu üçüncü bölüm olacak Freddy birin. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım. Şu telefon kapansın. Kapatayım. Eh, tamam. Ne yapacağım? Ee, Freddy bir bitince Freddy iki, Freddy iki bitince Freddy üç, Freddy dört, sonra beş, altı derken en sonunda U C N. Bu ses ne ya? Aa pardon ya, hile çıkmış. Durun. Hileyi kapatacağım bir saniye arkadaşlar. <laughs> Hile çıkmış. Dur hemen videoyu durdurup geliyorum. Evet geldim geri. Hileleri kapattım. Hemen bakalım bir kapanmışlar mı? Burası saat on on dört. Kapandı değil mi? Aynen, tamam, güzel. Dediğim gibi öyle yapacağım artık. Yani U C N videosu beklemeyin. Çekmiştim aslında ama göndermedim. Aklıma böyle bir şey geldi. Yoksa böyle hep karma karışık gider diye yapmadım. Bir de benim bir tane daha projem var. Onu da yapmayı düşünüyorum. Onu da sürpriz olsun, söylemeyeceğim. Oo, ikisi de geliyor. Dur, kim geliyor? Bonnie. Ne? Tamam, Bonnie o zaman bunlar bir yerde mi oluyor? Burada. Olsun mu? Yok lan, burada değil. Oha, kımıldıyor bir şey. Ama hadi kımıldayıver bize. Burada. Çıkar abi, çıkar. O ne lan, bir şey vurdu ha kapıya. Kımıldıyorlar bunlar. Durun, çok şey açtım ben. Elektrik. Aha burada. Nerede? Nereye gitti? Burada. Ha, Bonnie. Aha, Bonnie. Bonnie. Burada. Tamam. Harcamayacağım elektrik. Bu arada Foxy'yi unutmamız gerekti. Bilmiyorum, ben Foxy'yi unuttum. Ha, tamam güzel. Foxy iyi de. Aha. Ne oluyor? Geri mi gitmişler? Yok. Yok. Nerede? Burada. Tam biraz bekleyeyim. Çok bir harcadık lan. Ne yaptım ya? Biraz bekleyelim. Aslında kameraya o kadar bakmaya gerek yok. Direkt buradaki araçta ışıkları açacaksın dermiş. Şurada üç ana karakterin resmi var. Doğum günü diyor. Şey yapıyor. Sonra şurada fotoğraflar var çocukların. Çizdiği fotoğraflar. Şurada kekimiz var. Chica'nın keki bakın. Şurada. Gelmedi. Ha, gelmemiş. Garip. Gelirsin. Ha, gelmiş. Gelmedi mi lan? Hmm, ne yapıyorsun ya? Bu nerede bu?
Burada oy Foxy geliyor. Öldük ya. <laughs> Allah. Pardon bu arada. Ya korkuyor yani insan. Geceleyin bile. Uy. Freddy'nin gözlüğü çıkmış Freddy. Freddy ne yaptılar sana? Bakın Freddy'yi havalı yapan şey şapkası ve burada bakın bir de arkasından bir de robot halini gösteriyorlar sanki Freddy'nin. Aynen bakın. Sanki gösteriyor gibi. Video durdurup bakarsınız. Ben bilmiyorum yani. Üşeniyorum şu an. Evet ama. Aha. Dur. Bu ne? Oyun yüklendi. Ana. Bir tane oyun yükleyecektik. Yani oyun, oyuna kayıt olmuştum. O yüklendi. İyi güzel. Şöyle bakalım. Ya bakmayacağım durun ya. Bu arada ee, ne çektim? Bilgisayardan canlı yayın açmayı denedim ama açamadım. O B S'yi yüklemeye çalıştım. Ee, bilgisayar sistemine uyumlu değil O B S. O yüzden yapamadım. Yani canlı yayın gelmeyecek. Bu yüzden üzgünüm. Telefondan nasıl yapılır bilmiyorum yani. Fazla araştırıp bakarım. Biraz bekleyelim yani. Çok şey yapıyoruz. Oo, tamam, bunu gel. Bunu bak. Bakın şu işte mavili geliyor. Ama biraz daha korkacağım. Şimdi fotoğrafta örümcek ağı var. Sonra ne var lan başka? Hoparlör var aşağıda. Şu örümcek ağı falan işte dolap var iki tane. Şey, şey çekmece. Sonra ne var işte? Freddy beş iki şey kek sanırım. Bir, aha üçü birden geliyor. Ana! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hızlı olacaksınız. Uf. Ölüyorduk ya lan. <laughs> Allah. Oo. Lan müzik kutusu yok değil mi ya? Vallahi. Sonra unuttum ya. Müzik kutusu çıkıyor nedense. Olayı anlamadım. Freddy burada. Bonnie burada. Chica nerede? Oo. Oğlum Chica yok. Oğlum bir şey vuruyor lan. Kapıyı önüne. Geliyor beni. Durun. Oğlum Foxy. Ağzına tüküreyim.
Chica. O ne lan? O ne? O ne? Burada bir şey var ha. Oğlum Chica yok. Ne oluyor lan? Bu ses ne oğlum? Geriyor beni bu oyun. Bak bu Freddy mi? Chica nerede? Uçup gitti mi? Ne yaptı oğlum? Var da. Tamam tamam sıkıntı yok. Bu oyun bence yüzüyor. Tamam şuraya bakayım. Gitti mi kipler? Sen hadi be. Chica'ya basınca. Oğlum bu ses ne ya? Kardeşim hadi git artık ya. Of sıktın ama ya hadi. La pil bitiyor, pil pil hadi. Allah Allah. Bak geliyorum abi. Bu Bonnie sanırım. Oha Chica burada. Bekle ya. Uf, çok harcadım pil ya. Biraz mallık yaptım sana. Yenildik sanırım herhalde. Emin değil mi ya? Yenilmedik sanırım. Tamam sıkıntı yok. Anam. Gördünüz mü? Nasıl koşuttu geliyor. Freddy'nin bir de gülüş sesi geldi. O bir an tedirgin etti. İyi ki bak yani güldün yani. Eyvallah. Bu ne? Bir şey diyeyim, Freddy sen bizi geliyor. Sen... Uy yenildik sanırım biz ya. Sanırım yenildik. Uy o ne lan? Fotoğraf mı öyle bir şey oldu? Manyak geliyor. Oğlum. Öldük sanırım. Chica'ya bakacağım. Bu arada şey Freddy şurada. Gözlerini görüyorsunuz. Tuvaletin orada. Tuvaleti yapıyor. Ee, yendik ya. Oyun her türlü bizde bu arada. Yendik. Bu nerede?
Bunu kapanmıyor. Oo, dur dur, aa, pil bitti ki. Şöyle bakalım. Ben sana şuraya bakayım ya bence. Ya dur, oraya bakalım da. Oradan hepsi yapacak çok zor. Ben şuralara da bakayım. Bunlar çok hareketlendi ya. Arkadaş Allah aşkına şunu çek şunu ya. Öldük. Bunun sesi geldi sanki. Evet. Bu ne ya, anlamadım. Oo. Oo, kafası oynadı. Yenildik ya. Bir harcamazsak yemek zor gibi. Çok zor ya. Bekleyeceğim. Mecburum. Ya bir her şeyi mahvediyor ki. Üf, böyle olmaz ama ya. La kapattım işte. Oğlum. on bir yeter mi? Ben hesaplamıyorum şu an. Ben hiç kullanmıyorsa. Mesela yenildik ya. Kapanmıyor. Kamerada bakmayın işte böyle oluyor abi. Böyle oluyor ya. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım. Ee, zaten benim göstermek istediğim bir de şey vardı işte, Foxy'nin konuştuğunu falan. Ben videoyu en iyisi durdurayım. Böyle son saatlerde açarım videoyu. Hadi bu arada kanala abone olun. Bu arada videoyu bitirmiyorum ben, durduruyorum sadece. Evet arkadaşlar, fail olduk. Yenildim. Bir daha yapacağım. Geliyorum yine hemen. Yani yenildik. Kötü yenildik. Tamam hadi. Videoyu yine durduruyorum. Ben bu gece bitirmeye çalışacağım. Hadi bitiriyorum. Ay işte durduruyorum videoyu da.
Yenemiyorum ya. Çok zor. Foxy öldü bu kez. Bonnie ile Chica'ya baktım. Bu kez hata yaptım. Niye öyle yaptın dersen X'e çok yakındaydı. Mecburen baktım. Yeniden başlıyorum diyeceğim de yenemiyorsun. <laughs> Ya yine de açmadım ya. Açmadım. Bu ne ki? Auto. Hmm, çok zor burada ya. Ben ne yapacağım? Tamam, başlıyorum. Videoyu yine durduruyorum. Yenene kadar. Video bitmeyecek. Ya durdurmayacağım ya. Yenemezsem yenemeyeceğim ya. Ya durduracağım. Saat üç gibi açacağım. Ya da veya dört gibi. Bu arada kanala abone olun. Arkadaşlar yenemiyorum. Yani çok zor. Yani Chica odanın hemen kapının yanındaydı. Kapıyı kapattım. Bam, Bonnie geldi sonunda. Foxy koşturuyor. Ya Bonnie ile ikisi aynı anda şey yaptı. Ne bileyim. Aa, onu yani şey yaptım yani. Başarılı bir şekilde onlardan kurtuldum. Yani Freddy bence Freddy bir bence burada sonlarsın. Yani Freddy bir bitsin, bitirelim. Zaten gördüm ya. Bütün karakterleri gördük. Foxy, Chica, Bonnie, Freddy. Başka yok zaten, var mı? Yok. Şimdi ise Freddy iki. Hemen açalım. Direkt siz de görün. Freddy ikiye bastım. Freddy iki zor biraz. Bir de biraz daha şey zor ya. Aa bak, ben ikinci gecedeyim. İkinci geceden başlayalım. Yok ya, new game yapayım ya. Tamam. Şimdi hep vent diyor. Tamam, birinci gece. Nasıldı bu? Oo, bu zor olundu ya. Burada hele şey manyağından vardı. Su geçti. Tamam. Neydi o ya? Burada o Golden Freddy de var değil mi lan burada? Oo, burası zor olan. Tamam. Ama yeneriz yani. Ben biraz unuttum bu arada. Neredelerdi bunlar şimdi? Karakterler burada.
Baloncu Reis re- yerinde. Bir bakalım baloncu. Burada. Tamam. Sonra işte bakalım. Burada hiçbir şey yok zaten. Bu oyun en yanı. Oo bakın. İşte bakın. Buradaki yüzsüz Bonnie. İsmi bu. Buradaki desem kellesi kopmuş bir tane şey işte Freddy. Ee, buradalar da ya. Tabii niye bir kameraya bakıyoruz ki, daha saat bir ya. üç gibi geliyorlar bunlar. En sıkıntısı zaten şey ya. Bir de ben bunu şeyini unuttum. Neyini unuttum dersen. Ee, dur ha, maske taktık lan gelince doğru. Oo ne geliyor, hiçbir şey. Burada buradaki daha da şirin, tatlı. Yani cilalamışlar. <laughs> Allah'ım. Güldür güldür son. Bakalım burada. O müzik kutusu. Bunun ismi neydi ya? Bak unuttum. Yazıyor mu burada? Nasıl unutabilirim ben bunu ya? Aa, Foxy nerede bu arada? Onu bil- bak onu aa, bak onu hatırlamıyorum. Foxy nereden geliyordu? Aa şey var burada. Foxy'nin kız hali. Gözü düşmüş. Manyak bir şey bu da. Manyak bir makine. Burada pil çok harcadım ya. Cık, olmadı böyle. Bu arada maske takıyorum. Maske. Bilmeyenler için diyeyim. Oğlum oyun sesi aç. Bakın. Bu sesin şimdi duymanızı istiyorum. O yüzden sesi açacağım. Duyuyorsunuz. Ee, bu ne dersiniz? Bunun ismini unuttum zaten. Ee, ya bu robot Freddy ikide arızalanıyor. Yani bozuluyor gibi bir şey yani. Yani bozulmuyor da şey, sistemi şeyi bozuluyor yani. Kodlaması diyeyim. Nereden gidiyor ki, ben bunu unuttum ya. O, o ne lan? Çıkamadı mı? Aa, Bonnie geliyor. Bu arada Bonnie çok değişiyor ya. Buna borudan mı geliyordu ki ya? Neredeydi? Burada. Tamam. Pil çok harcamayacağım. üç e, pil kaldı. Şöyle, telefon şarjdan çıkartacağım ya. Kaç? yirmi tamam dursun. Takarım birazdan. Şarjsız daha iyi olur. <gasps> Abo gidiyorduk ha.
Ya ben unutmasam efsane olacaktı da. Nereden geliyor bunlar ya? Sıkıntı bu abi. Unuttum, unuttum ya. Oğlum geldin mi? Ne yaptın lan sen? Yoksun ki hiçbir yerde. Lan yoksun. Ha, burada. Ha, tam şey ya, burada bu ne? Tamam. Lan demine ve çıkıya çıkıya alıyorum, arıyorum ya. Yok diyorum, nerede diyorum. Bu arada bu göz Illuminati'nin işaretidir. Dermiş. Evet, sen göz koymuşlar işte yani. Bize bakıyor biraz. Aha. Oy. Ölüyorduk. <laughs> Allah. Tamam. İyi gidiyoruz şu an. Bakın burada da fotoğrafları var. Ee, üçünde fotoğraf var. Ama bu kez bir farklılık var. Chica'nın kekini bir çalmışız. Aha burada. Bize bakıyor böyle tip tip. Bu ses ne yapıyordu? Allah aşkına yorumlara yazın bana ya. Bu ses neydi ya? Bir şeyin geldiği ne işaret mi ediyordu? Oğlum Chica nerede? Ha, burada. Yo. Freddy geliyor. Bu arada sen burada Freddy iyi şey yapıyordu. Bize. Aha manyak. Lan oğlum. Korktum lan. Nerede Freddy? Oğlum pil bitti lan. Dur lan, pille fazla bir şey yapmayacağım. Hı. Bize tip tip bakıyor. Aa, aa Freddy geldi ki. Hmm. Bize saldıracak mı? Saldırmadı be.
Ay, yendik. Çok güzel açılmışım. Bir biterse var ya. Aynen, video kapatmayayım yanlışlıkla, dur lan. Ha. Gelsin. Da uzakta yani, bu uzakta sayılır. yirmi otuz saniye sonra gelir. İşte sen diyecek. Yani tamam, iyi. Bu video sonuna gelelim. Bu kadar yeter. İkinci geceyi istemiyorum. Ben kaçırada. Yani bir şey yok zaten. Kapatalım. Bu arada aynen, telefon düştü. Ee, bu arada ne diyecektim? Ee, ee, neydi lan o oyun ismi? Security. Ya oyunu çekmeyi düşünüyoruz. Güzel bir oyun. Yani tabii P S dörde de gelirse, yani PlayStation dörde sadece beş söz olmazsa oynarız. Hele belki eğer bulursak belki böyle e, korsan şeylerin, yani nasıl diyeyim onu. Ben bir şekilde indiririm böyle sanki A P K tarzı. Bulurum yani bir şey. Ee, videonun sonuna gelelim. Kanalın kanala abone ve like atmayı unutmayın. Ee, Emir'in dediği doğru. Kanala abone olun. İzliyorsunuz ama olmuyorsunuz. Like de atıyorsunuz. Ama yorum yapmıyorsunuz. Yani kanala abone olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.